Bizim temelimizde haram lokma yoktur.
Kanalizasyondaki atık su, kirli su hiçbir arıtmadan geçmeden arkamdaki ev sahibi ev vermiyor, çilesini öğrenci çekiyor. Elazığ'da kiralık ev arayan üniversite öğrencilerinin başı ev sahipleriyle dertte. Elazığ'da üniversite öğrencileri ya ev bulamıyor ya da buldukları evlere çok ciddi kiralar ödüyor. Ev bulamayan öğrenciler büyük sorunlar yaşıyor.
Yani bayağı gezdim. Vermiyorlar. Herhalde daha önce öğrencilere vermiş ki gerek müzik sesi olsun, gerek şarkılar olsun. Yani demek ki etraftaki komşular olsun, insanlar rahatsız etmiş olmalı ki onlar da böyle ön yargıyla karşılaşıyorlar.
Özellikle öğrenci olduklarını söylediklerinde kira fiyatları bir hayli artıyor. Bu da öğrenciyi ekonomik anlamda dara düşürüyor.
Yani benim arkadaşım kalıyor. Mesela kişi sayısına göre yapıyorlar. 3 kişi ise mesela 4 kişi ise artırıyorlar.
Komşular olsun, Elazığ halkı olsun çok sıcak bakmıyor yani öğrenci evlerine, hani öğrenci evlerinde kalanlara pek şey yapmıyorlar yani.
Evi dikkatli kullanmadıkları zaten aşikar. Bir de yani bir ev sahibinin ev için istemeyeceği birçok şeyi öğrenciler maalesef yapıyorlar. Bu nedenden dolayı ev sahipleri de öğrenciye ya ev vermek istemiyor, verirse de biraz pahalıya verip bunu bu şekilde çıkarmayı düşünüyor. Burada çift taraflı bir sıkıntı var. Yani öğrencilerin girdikleri evleri sahiplenip o evleri temiz bırakmaları, sonra geride borç bırakmamaları gerekiyor. Ev sahiplerinin de biraz da bu insanların öğrenciliklerini göz önüne alıp ona göre davranmaları gerekiyor.
Kentte özellikle erkek öğrenciler kendilerine ev verilmemesinden yakınıyor. Ev ararken ev bulma aşamasında sorunlar yaşadınız mı?
Ya bayağı sorunlar yaşadık. Ya özellikle hani sözleşme yapıyorlar işte. Sözleşme altında mantıklı yani. Biz de istiyoruz sözleşme yapmasını ama bazı sözleşmede bazı maddeler var. Çok ağır maddeler de var. Yani öyle kolay kolay da vermiyor. Özellikle erkek olursa hiç ev bulmada bayağı sıkıntı çekiyoruz. Öyle bir ev sahibiyle karşılaştık ki adam bayağı sıkıntılar çıkardı. Yani evde sigara içmeyeceksiniz. İşte ev çok temiz olacak. İşte eve kız girmeyecek. İşte çok ses çıkmayacak geceleri. İşte fazla misafirleriniz gelmeyecek. Bunun gibi sıkıntılar çok yaşadık yani.
Üniversite öğrencileri kadar şehirde emlakçılık yapan esnaf da dertte. Onlar da ev isteyen öğrenciye verecek bir cevap dahi bulamıyor.
Ev sahipleri ne yazık ki öğrencilere ev vermek istemiyorlar. Niye vermek istemiyorlar? İşte bekardır. İşte çıkarken evi, musluğunu, şuyu bunu zarar verdiğinden dolayı vermek istemiyorlar. Ama ne yazık ki öyle bazı öğrencilerimiz evlilerden daha iyidir, daha kaliteli insanlarımız var yani.
Mesela öğrenci geliyor, ev soruyor. Elimizde olduğu halde biz yok çekiyoruz. Diyoruz evimiz yoktur, öğrenciye veremiyor ev sahibi. Birebir ben görüşüyorum, yine kabul edilmiyor. Ne yazık ki bu bizim Elazığ'da var.
Ya ev bulurken şöyle sıkıntı yaşadım. Bir defa Elazığ'da öğrenciye ev vermiyorlar. Ev vermemelerinin sebebi zaten öğrenci evi iyi kullanmıyor. O yüzden ev bulmakta sıkıntı yaşadım. 2 ay ev aradım. 2 ay yurtta kaldım. O yüzden biraz sıkıntı, evet.
Peki öğrenciye ev vermemek hukuken ne kadar doğru? Öğrenciye ev vermeyen ev sahiplerini ağır cezalar bekliyor. Zira Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onayladığı ayrımcılık yasasıyla bekara ev vermeyen önce uyarılacak, uyarıya aldırış etmeyen 15 bin liraya kadar para cezasına çarptırılacak. Kanalizasyondaki atık su, kirli su, 192 aile kira öder gibi ev.
Dil, tematik müze ya da
Makedonya Kralı Büyük İskender'le Pers Ukrayna'da Avrupa Birliği ortaklık. Bakın ana arterlerde tuzlama çalışması. Yeşilkent Anadolu Lisesi dile kolay Prova'nın Narenciye başkenti Hatay'ı. Karın çilesini çekenler olduğu gibi karın Erzin Otogarı tam bir yıl önce
50.000 TL'ye mal olan projeyle
kar yağışı ile birlikte Elazığ Belediyesi de bir